Almanya'da arabalara yeni bir sistemin gelmesi gündemde. Yeni uygulama kapsamında araçlara alkol ölçüm cihazı takılacak ve sürücü aracı çalıştırmadan önce ölçüm cihazını üfleyecek. Göstergedeki değerler yasal limiti aşmıyorsa anahtarı çevirdiğinde arabası hareket edecek, aksi takdirde aracın motoru çalışmayacak. Edinilen bilgilere göre İsveç, Finlandiya ve Fransa'da söz konusu uygulama başarıyla hayata geçirildi. Polonya ise araçlarda alkol ölçüm cihazlarının kullanılmasını zorunlu hale getirmeye hazırlanıyor. Martin Burkert, alkol ölçüm cihazının Almanya'da şimdilik gönüllülük bazında uygulanacağını bildirdi. Ben sürücülere bu sistemi kendilerini korumaları için kullanmalarını tavsiye ediyorum diyen Burkert, cihazın ücretinin 1500 ila 2000 euro arasında değişeceğini ifade etti.
Heute auch einmal herzlichen Glückwunsch sagen, aber auch dem Herrn
Burkert, sürücünün cihazı alkolsüz birine üfleterek direksiyon başına oturma ihtimaline karşıysa kamera sisteminin kullanılacağını kaydetti. Komisyon Başkanı Burkert, alkollü araba kullanma suçuyla ehliyetine el konulan sürücülere bundan böyle alkol ölçüm cihazı kullanma mecburiyetinin getirilmesini de önerdi.
Geschrieben wurde, das ist auch verdient zu erwähnen.
Almanya'da trafik kazalarında ölen her 10 kişiden birinin canına alkollü sürücüler kastediyor. Alkollü sürücülerin sebebiyet verdiği kazaların sayısı ise yılda 35 bini aşıyor.